Ee Sermet, beni niye çağırdın? Adam avukat zaten her gün konuşuyor polisle.
Ya hangisi böyle ofise gelip de beklemiş? Üstelik Ecevit ne zaman geliyor bilmiyoruz dememize rağmen bekleyeceğim diye ısrar ediyor. Üstelik komiser hem de organizeden.
Ne diyorsun yani? Niye arıyor bu polis Ecevit'i?
Vallahi bilmiyorum, ben de sana soracaktım. Baksana, Ecevit bir anormal değil mi bugünlerde?
Aman o ne zaman normal oldu ki Sermet?
Ya bir sen, sen sevgilisisin, ben patronuyum. Güya en yakın arkadaşıyım. Hayatının davasını kazandı bu adam. Nerede? İkimizle de değil. Nerede?
Hmm, oldu. Ecevit'in başka kadınla işi olmaz Sermet, saçmalama.
Ya ben başka kadın mı dedim Allah aşkına? Daha büyük bir şey kızım. Şu herifi onun peşine takacak kadar büyük.
Dur geldi.
Kusura bakmayın geciktim biraz. on beş dakikadır aşağıda bekliyorum. Herifin biri bırakmış aracını yolun ortasına. Trafik felç.
Ha ben bıraktım. Buyurun odanızda konuşalım. Katil vurmuş. Polis yakalamış. Savcı kesmiş. Gardiyan tam pişirecek. Avukat atlamış hani bana hani bana. Ertesi günde hop al sana katil dışarıda.
Suçlu aklayan avukatlardan değilim Gurur Bey. Suçsuz azat ederim. İşim o.
Zeki suçsuzdu yani. Yani avukat olduğunuza göre.
Ya da çok önemli bir sebebi vardı.
Biz bu Zeki meselesinde anlaşacağız sizle.
Benden ne istiyorsunuz?
Avukatsınız biliyorum. Bazı haklarınız var. Her şeyi anlatmak zorunda değilsiniz. Ama ben sizden güzellikle işbirliği istiyorum. Rica ediyorum yani. Zeki hakkında bildiklerinizi paylaşır mısınız benimle?
Paylaşırım ama pek bildiğim bir şey yok. Yeni müvekkilim olmuştu daha.
Niye vurmuş Özcan Tiryaki? Söyledi mi bir şey?
Vurmuş. Öyle bir şey kanıtlanmadı benim bildiğim. Kendi de bir şey demedi. Sonra da zaten biliyorsunuz işte.
Ya fena deştiler adamı. Tam buradan. Karaciğer sakat yerdir ha. Pis kıvrandırır adamı. Bir de içeridesin öyle tek başına. Siz bilmezsiniz içerisi fena harcar adamı.
Tahmin ederim.
Tak yiyorsun kurşunu ölüyorsun. Hem de bağıra bağıra ölüyorsun ha. Öyle böyle değil ama ne bağırıyorsun biliyor musun?
Bağırmadı.
Ha?
Yanındaydım ölürken. Avukatıyım diye aradılar gittim. Hiç bağırmadı Zeki. Kıvranmadı da. Cesaretli adammış. Bir şey biliyor musunuz dediniz ya hakkında. Bunu biliyorum işte.
Ecevit Bey, bu Zeki meselesi size biraz fazla dokunmuş galiba.
Alışık değilim. Müvekkillerim genelde yaşar.
Peki. Siz gene de evraklarda falan bir şey yakalarsanız haberim olsun. Gerçi ben bu işi birkaç güne çözerim ama Özcan'ın Zeki ile bir bağlantısı var. Önce onu çözmem lazım. Bileyim yani cinayetlerin devamı gelecekse.
Bir dakika. Nereden çıkardınız devamının geleceğini?
Ha. Katil söyledi.
Nasıl?
Ya adam Özcan'ı vurmuş. Ondan sonra da İrfan'a demiş ki seni de öldüreceğim. Hem de neyle? Özcan'ın cep telefonuyla. Ya. Güzel ipucu değil mi?
Çok güzel.
Kibir işte Ecevit Bey. Ne beceriksizlik, ne şans, ne öfke. Hiçbiri. Bir katili yakalatan her zaman kibirdir.
Neredesin?
Neredeyim Hüseyin'deyim işte. Neymiş, ne diyor polis?
Hiç başka mesele. Çık oradan sen. Hüseyin'e tembihle güzel güzel konuş ama. Ötmesin.
Yok, ötmez. Sanmıyorum.
Dükkanda buluşalım. Geliyorum ben.
Ecevit. Ecevit bir dakika.
Acelem var, sonra konuşuruz.
Ne oluyor? Ne istiyormuş polis?
Hallediyorum ben, merak etme sen.
Ediyorum ama.
Etme.
Evet. Hüseyin'i hallettiğimize göre sıra kimde? Kimi indiriyoruz?
E, polis diyordun, adam öldürmeyeceğiz diyordun.
Kardeş şu benim arabayı.
Bas git!
Vay be. Hiç zaman geçmemiş sanki.
Ah! Geçse ne olur oğlum? Bin yıl geçse kardeşiz biz.
Öyle de ben yokken bir sürü şey olmuştur şimdi. Anlatsanız arayı kapayım biraz.
Sen yokken.
E kardeş değil miyiz biz? Bir şey olsa benden saklamazsınız herhalde ha? Sarı.
Herhalde. Sen yokken işte dükkan açtık biz, ticaret adamı olduk artık icabında.
Başka?
Araba aldık. Oo fena.
Ha, iyiymiş. Başka?
Başka, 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 başka yok. Başka bir şey yok.
Ben duydum ama bir şey. Bilek güreşi yapmıyormuşsunuz artık.
Hah! Yanlış duymuşsun aga. Yapıyoruz, yapıyoruz da yenilmiyoruz artık. Gel, gel alayım ifadeni, gel.
Başla. Bir yandan başlayayım ben. Polisi soruyordun demin.
Boş ver aga polisi, demedim mi?
Değil mi? Yok bizim korkacak bir şeyimiz.
Yok.
Bir ipucu falan bırakmadık arkamızda.
Bırakmadık.
Olsa çünkü derdin sen bana.
Derdim.
E çünkü kardeşiz biz. Bin yıl geçse kardeşiz değil mi?
Öyleyiz dedik ya.
Sen yapsan bir şey saklamazsın benden değil mi? Değil mi?
Ne diyorsun aga sen?
Saklamadın mı?
Saklamadım.
Kim konuştu o zaman İrfan'la?
Bağırma lan. Bekle. Sıra sende. Ee, konuştuysak konuştuk. Hesap mı vereceğiz?
Delirdin mi sen? Polisten öğreniyorum oğlum İrfan'la konuştuğunu.
Polis mi?
Tanıştırayım. Gurur Kutay. Organize. Sen nasıl kafana göre ipucu bırakırsın arkanda?
Bırakmadım. Telefonu aldım, kırdım, attım. Kart da aha burada.
Ver şu kartı ver.
Emredersin.
Tamam. Bu iş bu kadar.
Ecevit! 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 Ece dur bir, dur bir, dur!
Verecek mi kartı?
Ya dünkü çocuk muamelesi yapma bana. Ben de biliyorum o kartın bir gün bir işe yarayacağını.
Bir bildiğin yok. Daha en başından beri yalan dolansın Sarı. Hepimizi yakalatmadan bitireceğim bu işi.
Ha bıraktım diyorsun yani ha? Boşuna öldü ha Zeki. Biz onca sene boşuna çektik.
elli tane yalan söylemeden önce düşünecektin onu.
Ne ellisi lan? Ne zaman yalan söyledim ben sana?
Abi bir durun Allah aşkına konuşalım.
Sordum mu lan sana? Sen de her defasında gözümün içine baka baka yalan söyledin. Hala da söylüyorsun. Bu iş bitti zaten Sarı. Hüseyin'e gidiyorum ben.
Sana bir şey diyeyim mi? Bence sen haklısın kardeşim. Bence sen defol git. Hani gittin ya seneler önce biz bu kadarken. Dönmedin ya geri. Bu çocuğun bana ihtiyacı var demedin ya. Bu çocuk bana abi dedi demedin ya. Yalnız mı, hasta mı, bir şeye ihtiyacı var mı diye düşünmedin ya hiç. Kendini kurtardın ya bizi satıp. İşte aynı öyle. Gittin ya. Niye gittin? Bakma bana. İşte öyle defol git. Sen defol git.
Hoşça kal arkadaşım. Sana mutluluklar. Ahuyla.
Vakkas, ben çıkıyorum.
Nereye ya? Kapının önünde çekirdek yerdik, şiir falan okurdum.
Sen yine mi şiir yazdın ya?
Yazdım tabii. Hem de bu sefer akrostişli. Ahu, aşkından alev alev yanar oldum. Hala yaşın küçük diye beni susturdun. Ulan Ahu ben senin gibi kadının...
Vakkas.
Olmadı mı? Ben sen üzgünsün diye şey ettiydim.
Ay üzgün falan değilim ya. Ne olur herkes aynı şeyi söylüyor. Bir rahat bırakın beni.
O yaptı değil mi o? Sarı belası yaptı. Göstereceğim ben ona.
Ha göster de sonra yedi ayağa otur. Bir şey yapmadı o. Masum.
Çık dışarı.
Niye üzgünsün? Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun çocuğa ya?
Ben dışarı. Ne çocuğu be, eşek kadar adam o. Sen mi söyledin Ecevit'e?
Ne?
Sen mi söyledin Ecevit'e?
Ben söyledim. İyi yaptım. Çok da iyi yaptım. İstemiyorum burada.
Başardın. Defoldu gitti Ecevit. Mutlu musun? Rahatladın mı? Anlamıyorsunuz lan. Sıkı dur Bilal. Arkanı kolla Bilal. Vazgeçme Bilal. Saldır Bilal. Bir dur Bilal. Bir dur. Allah aşkına bir dur Bilal. Birine de güvenme Bilal. Birine de sırtını yasla. Gelmişti. Ecevit gelmişti. Sırtımı yaslayacaktım. Bir kere bir nefes alacaktım be Ahu. Niye? Niye beklemedin? Ben söyleyecektim. Niye beklemedin?
Çünkü... Çünkü ne?
Ne oldu?
Sen dükkana bak ya.
Abi ne oldu ki?
Hapse giremem ben. Giremem ben. Alo. Bilinmeyen numaralar. Bir numara isteyecektim. Evet. İrfan Halkara.
E, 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 e,
Abi vallahi bulamadım. Bizim piyasadan değiller. Kimseyle bir bağlantıları yok. Herkese sordum abi.
Bana bak lan. Şu an beni tersten görüyorsun. Bilirsin benim tersim pistir. Hmm. Ye lan ye. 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 Ha. Ye. Ha, ikisi dışarıda kaldı, onları da ye. Köstebek Ahmet. İnsan evladı. İlla ki gelmiştir lan kulağına bir şey. Söyle ulan. Kim vurdu Özcan'ı? Bu kim lan? Beni arıyorlar. Şşş. Kim lan bu? Gizli numara. Ha.
Efendim. Benim.
Peşindeler. Mahvedecekler seni.
Duymayan kalmamış. Söyle.
Ben... Ben kim olduklarını biliyorum.
Kim?
Anlatacağım. Ama ben gelemem. Adresi veriyorum.
Ver ulan. Ver. Hasan yaz şu adresi. Kim şimdi develerini? Söyle ulan adresi.
Sohbetimiz yarım kalmıştı seninle. Otur. Şimdi her şeyi anlatacağım.
Acı bana. Hapiste mi öleyim?
Koruma çıkartırım mahkemeden. İçeri falan atamazlar, korkma. Anlat. Bırakayım mı sarının tasmasını? Çağırayım gelsin mi?
Yapamam.
Bak Hüseyin, ben Sarı'ya benzemem. Yapacağım dedim mi? Yaparım. Anlat. İçeride bize ne yaptılar hepsini gördün. Konuş. Burası yolun sonu. Başka çaren yok. Anlat.
Benim adım Hüseyin Kıran.
Anlattı Hüseyin. Çocukluğumuzu bizden alan adamları anlattı. İstediğin kadar hızlı git. Yetişemezsin. Çünkü hiçbir gerçek sonsuza kadar saklı kalmaz.
Tamamdır.
Ne olacak şimdi? Ne yapacaksın?
Sen belanı bulmuşsun zaten. Bir de ben vurmayacağım, korkma. Koruma çıkartacağım mahkemeden. Sözüm söz. Yarın da gönderirim bir doktor. Tedavini yapar.
Ne? Ne dedin?
Ben senin kadar vicdansız değilim Hüseyin. Tedavi ettireceğim seni.
Kaç çabuk.
Ne?
Kaç dedim, geliyor.
Kim? Kim geliyor?
Bana mı yazmışlar şu notu?
Burası tehlikeli, peşindekilerin kim olduğunu öğrenmek istiyorsan saat sekizde Galatasaray Meydanı'na gel. Ben seni bulurum.
Geçiyorsunuz lan benimle. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz? Abi gidiyor muyuz?
Gidiyoruz. İrfan.
Ne oluyor oğlum?
Ecevit'i almış İrfan.
Ecevit!
Git artık oğlum, bekleme. Ecevit yok.
Gidemem Meryem teyze. Yukarı bana Osman gelince ateş attım. Misilime gelecekler şimdi. Ecevit'i almam lazım.
Bütün gün zaten sokakta diye babası...
Şey yaptı değil mi yine? Olmaz ama. Bu kasabanın şerifi olacak o. Dövecek Osmangil'i. Şapka bile aldım ona bak.
Ne şerifi evladım. Benim derdim başımdan aşmış. Allah aşkına bir de senle uğraşmayayım ha.
Meryem!
Çabuk, çabuk git. Çabuk görünme gözüne. Seni de bulur. Ecevit'i unut. Yok Ecevit. Öldü.
Ne? Ecevit.
Ne yapacağız?
Buradayım, burada. Korkma.
Allah seni.
Ağlarım ama.
Defol git diyordun demin.
Şş, sus. Sus deme öyle. Onu sonra konuşacağız.
Peki bu İrfan nasıl gelmiş? Hüseyin mi çağırmış?
Korkmuş hapse düşecek diye İrfan'ı üstümüze salıp kurtulmak istemiş. Ama çok geç. Ben alacağımı aldım.
Korktum ben. Hapse atacaklar diye korktum. Affedin beni. Ya anlattım işte her şeyi. Bırakın beni gideyim.
Ha, bak bakayım. Bak bakayım geri zekalı mı yazıyor burada ha? Buz koydum lan ben senin yarana. Şimdi İrfan'a gitmeyeceğin ne malum? Yok ben bağlayacağım seni.
Şerif, bir gelsene konuşalım seninle.
Benim sana bir şey demem gerek. Ahu...
Sırası değil şimdi. Hüseyin burada.
Ya Hüseyin'in bir şey olmasın Şerif. Ben sana bozuk olamam aga. Diyemedim. E, söyleyemedim işte. Sen Ahu'yla eskiden...
Çocuktuk oğlum o zaman. Geçmiş gitmiş. Yirmi sene olmuş.
Değil mi?
E, tabii. E, hatta sevindim bile.
Harbi mi?
E, tabii oğlum. Biriniz kardeş, öbürü de öyle bir şey işte. Seviyorsanız.
Sevmek ne be? Ölüyorum lan. Ölüyorum.
Gerizekalı.
İyi o zaman bu şeyi de e, kaydı da vermiyoruz.
Orada dur. Adam öldürmem. Dedim sana. O kartı da ver şimdi. Kanun adamıyım ben. Aldım kaydı, atarım içeri hepsini biter.
Tamam be tamam. Kardeş değil miydik biz seninle?
E, hala öyleyiz.
İyi ya işte tamam. O zaman ne olur bak iki dakika. İki dakika bir uzayalım şuradan.
Uzayalım.
Heh.
İrfan peşimize, nereye uzayacağız? Hadi polisi atlattık diyelim. Beş yıl sonra sabıka kaydı da siliniyor. Şimdi hepsini sildim. İrfan da şıp diye bulamaz bizi. İrfan bu herifin peşine düşmeyecek mi? Bu adam ne olacak? Burada mı bırakacağız?
Dur be bir dakika dur tamam. Sakin ne bu be patır patır. İki dakika ya. Bir hatırlayalım kimdik biz neydik? Sen, ben, Ahu, ıska, yanık. Sen de bir hatırla öyle ver kararını.